Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Türkiye'den Polonya'ya dil okulu, üniversite, M B A, yüksek lisans, doktora, herhangi bir mesleki eğitim olabilir. Eğitim için eğitim paketini satın alırken ilk defa toplu halde veya daha sonraki eğitim ödemelerinizde, aylık gönderimlerinizde e, kullanabileceğiniz en hızlı, en güvenilir, en az zarar eden, döviz alım satımında gönderimde bize en az zarar verecek uygulamaları, sistemleri, şirketleri, bankaları inceleyeceğiz. Öncelikle her zaman söylediğim gibi bu videonun alttaki linklerde referans linklerim var. Yani bu uygulamalara ait. Benim referans linkimle üye olduğunuzda ilk seferde ücretsiz, bazılarında iki defa ücretsiz. Sonraki gönderiminizde yüzde seksen seksen beş bankalara göre daha uygun gönderebiliyorsunuz. Uygulamalara geçmeden önce yine ikinci bilgi her videomda verdiğim gibi Polonya'dan da bir eğitim paketi satın aldığınızda, e, vizeye başvururken, eğitim vizesine başvururken bir eğitim paketi satın almış, almış olmanız lazım ve o eğitim paketinin satın aldığına dair sözleşmeyi ve bir kod veriyorlar. Onu vizeye başvururken vermeniz gerekiyor. Red aldığınızda ise e, hiç merak etmeyin, Polonya'daki dil okulları, üniversite, yüksek lisans kurumları, eğitim, mesleki eğitimler eğer akreditasyonlu ve devlet denetimli ise, yani merdiven altı ise e, uluslararası anlaşmalar gereği paranızı iade ediyor. Yalnız burada her zaman dediğim gibi mesela bir on bin euroluk bir eğitim aldınız. Bunun yüz elli iki yüz lirasını geri iadede sıkıntı yapabiliyor. Yani kesebiliyor. O yüzden Polonya'da bir tanıdığınız ya da kendiniz Polonya üzerinden bir Wise hesabı açabilirseniz, e, geri iade için bu hesabı verirseniz hiç ücret kesemiyorlar. Eğer böyle bir durumunuz yoksa bana ulaşabilirsiniz. Ben, e, yani uygun gönderimli haklarımdan birini size veririm. Herhalde beş on euroya geri gönderilebiliyor. Bunu da söyledikten sonra konumuza başlayalım. Şimdi öncelikle şu gördüğünüz ekrandaki bütün uygulamalar ve bankalar, hangi ne söylersem söyleyeyim, şu Wise ve TransferGo açıkken Türkiye'de işlem yaparken hep hikaye. Şöyle hikaye: çok pahalı, çok masraflı, çok zaman alıyor, e, gereksiz işlemlere boğuyor. Yani e, Wise ve TransferGo, özellikle Wise çalışırken e, Türkiye'de ve Polonya arasında hiç gerek yok. Peki niye veriyoruz? Wise ve TransferGo'dan sonra en çok işlem yapabileceğimiz kapalıyken bunlar. Çünkü bazen Wise ve TransferGo döviz oynaklığı yüzünden Türkiye'de işlemleri durdurabiliyor. Siz de Polonya'da o arada bir eğitim aldınız. Dil okulu eğitim olabilir, üniversite, yüksek lisans, lisans olabilir. E, bekleyemezsiniz Wise ve TransferGo'nun açılmasını. İşte bunları ve bankaları, sistemleri kullanabileceksiniz. O yüzden çok önemli. Şimdi Wise ve TransferGo'nun e, birkaç avantajını ve dezavantajını söyleyelim. Şimdi iyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Özellikle Wise son dört beş yılda üç bin para biriminden yukarısını ispat edemezseniz, yani gönderdiğiniz paranın yurt dışında sistem böyle background'ını ispat etmeniz lazım. Nereden kazandınız? Bir tazminat mı? Bir altın mı sattınız? Araba mı sattınız? Aileniz mi destek oldu? Aileniz destek olsa babanız parayı nereden aldı? Bunu ispat etmeniz gerekiyor. üç bin euro ve üzerine, öyle söyleyelim, İspat edemezseniz genellikle böyle yapıyor. üç üç bin euro ve altına hiç el koyduğunu görmedik. on beş yirmi gün el koyuyor paraya. Bu parayı da Türkiye'de Fiba Bank'la çalışıyor. Günlük faize koyuyor. Devletler tamam Wise ve TransferGo gibi diğer şirketlere şunu söylüyor. Paranın kaynağını ispatla yükümlüsünüz. Ama bunu Wise son üç dört sene çok kötüye kullandı. Ya bir insanın üç yüz dört yüz bin lirasına yirmi gün el koyulur mu ya? Bir ay el koyulur mu ya? İnceliyoruz. Hala dosyalarınızı inceliyoruz. O ara para nerede? Ben bunu FIBA'ya, Wise'a ve B D K'ya açıkça yazdım. Şikayet ettik binlerce müşterimizle. Şu anda durdurdu gibi bir şey bunu. Dezavantajı bu. Peki avantajı nedir? Wise merkez bankalarına en yakın döviz alım satımında yakın e, kuru veren sistemdir. Ya bunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama yani hiç zarar etmeyen, sanki Merkez Bankası'ndan alıp satmış gibi hiç zarar etmeden. Örneği şöyle vereyim. on bin euro satın alacağım diyelim. Ee, Wise'da satın alıp Polonya'ya yolluyorum. Wise'da satın aldığımda eğer bunu bir bankayla alsam, başka kurum şunlarla yollasam ya da bankalarla alsam, örneğin şöyle vereyim. on bin euroda en az dört beş bin, dört beş bin T L sadece döviz alım satımında zarar ediyorum. Bir de gönderimi var. Hele şu bankalara kalsak dört beş bin lira bir kere benden formu bana doldurup alıyor. Sonra da aracı kurucu üç gün sonra haber geliyor. Aracı kurumda yirmi euro kesti diyor. otuz euro kesti diyor. Ya böyle acayip allak kullem işler. Peki Wise nasıl yapıyor? Wise birinin referanslı üye olduğunuzda ilk bir iki sefer TransferGo bunlar Remitly falan Paysend. Benim video altında referans linklerim var. İlk seferde ücretsiz, bazen iki seferde. Sonra bankalara ve sistem diğer sistemlere göre ileride göndereceğiz bütün ödemelerde, gönderimlerde yüzde seksen seksen beş daha uygun oluyor. Wise'in en güzel yanı bu. Bir. İkincisi <clears throat> döviz alım satımında çok büyük kar ettik. O dört beş bin T L cebimizde kaldı. Bir. İkincisi ücretsiz gönderim eyvallah tamam o cepte. Daha sonraki gönderimlerde çok düşük yani. Ve hani şöyle söyleyeyim. Ziraat Bankası'na, Akbankası'na, Akbanka, İşbanka gidin. beş altı bin T L aldıkları işlemi Wise üç yüz liraya yapıyor. Ve arada Wise şöyle bir şey söylemiyor. Arada bir kurum daha olabilir, sizden on beş yirmi kesebilir, bilmiyoruz bunu demiyor. Ama öbürleri açık bırakıyor bu kapıyı ve alıyorlar. Sonra Wise anında gönderiyor. Yani bir dakika, iki dakika, üç dakika sonra bazen otuz saniye sonra karşı taraf diyor ki evet para geldi diyor. Şaşırıyorsunuz siz de. E bu, bunlar da bazıları öyle yapıyor ama bankalar işte Western Union falan üç dört gün sürüyor. Bu da avantaj. Tek dediğim gibi son iki üç yıl bize çok çektirdi bu parayı el koyma hakkı. Yani kendisine verilen bu hakkı kötüye kullandı. Çok açık ve net söylüyorum. Şimdi düzelme var ama paranızı mutlaka karşılığını ispat etmek zorundasınız. Çünkü on bin euro diyelim, dört yüz elli beş yüz bin lira diyelim. E şimdi bu adama bir yaptırım uygulamışlar. Demişler ki Wise'a, sen Türkiye'den para gönderirken bütün dünya ülkeleri bunu yapıyor. Türkiye diyor ki sen, Polonya diyor ki Türkiye'den bu para bana gelecek eyvallah eğitim için güzel bir girdi olacak ülkeme ama sen Wise olarak bu paranın kaynağını ispatla yükümlüsün. Ben seni denetlediğimde bana diyeceksin ki bu arkadaş evini satmış, arabasını satmış, şunu yapmış, bunu yapmış, biriktirmiş, maaşı, kızım, kıdem tazminatı, tazminatı, altın satmış demek demen gerekiyor diyor. İşte bunu da bir zamanlar çok kötüye kullandı yani.
Yani ben anlamaz sanırlar ama Wise Fiba Bank'ta şey günlük faizde düşünsenize üç yüz, Türkiye'de en az üç milyon kullanıcısı var Wise'ın. Bunun yüz tanesini yapsa günlük iki yüzler, üç yüz, dört yüz, beş yüz bin lirasını çarpı üç yüz dört yüz bin yapın ve günlük faizde ne kadar işletebilirse o kadar kârdır. İnsanlara son iki üç yıl çok çektirdi. Bunu açıkça söyleyeyim. Ama şimdi yok. Çünkü ispat, ya şimdi on bin euroyu babanız verdi. Babanız emekli maaşından biriktirdi dedi. Belgelerini yolladı ya da araba sattık dedi. Altın sattık dedi. Tamam, sıkıntı yok. Peki TransferGo böyle bir şey yapıyor mu? Hiç duymadım. Çünkü TransferGo para bekletme sistemini Türkiye'de hiç açmadığı için, direkt para gönderdiği için sizin bankadan çıkan paranızı yasal kabul ediyor. Çoğunlukla böyle yapıyor. Remitly, Paysend, Papara bunları da duymadım. Bunlar da bizim, şunlar Türk firmalarımız. P T T ile yollayabiliyoruz. Uption'la yollayabiliyoruz. Monetel'le, PayPorter'la, EastPay'le. Bu Western Union MoneyGram'a gelelim. Bunlar da arkadaşlar biliyorsunuz, bunlar herhangi bir mağazada, shop'ta çalışan uygulaması olabiliyor. Gidiyorsunuz işte bir telefoncuya Western Union vardı ya da bankalar. Birçok bankayla çalışıyor. Bunlarla beraber gönderiyorsunuz. Yine bunlar da aynı sistem gibi, yani belki bankalardan biraz daha uygun ama yine de aynı paraları aşağı yukarı alıyorlar. Sağlamcıysanız şunlar tabii en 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 şey olanları, ne derler ona, e, garanti olanları. Kardeşim üç dört gün sürsün, e, beş bin T L Türk parası, arada da otuz euro kırk euro alsınlar, önemli değil. Ben bunlarla sağlamcıyım, eyvallah. Yani bu firmaların sahtekar dandik olduğu anlamına gelmez. Wise on dört yıllık on beş yıllık firma dünya genelinde. TransferGo yine yani herhalde bir on yıllık o var. Remitly çok kaliteli. Paysend öyle, Papara Türk biliyorsunuz, P T T Türk, Uption Türk, yani İspey Türk. Yani e, her e, olağanüstü bir şey olup da Wise'ın sahibi uzaya kaçmazsa bütün dünyayı dolandırıp <laughs> yüz elli yüz yetmiş ülkede çalışıyorlar. Bütün bankalarla ve sistemleri çok güçlü. Yani böyle bir şey olmaz. Bu şekilde arkadaşlar. E, videoyu burada tamamlayalım. Umarım çok iyi geçer. Hem para gönderme tecrübeniz hem de eğitim tecrübeniz. İlk seferde vizenizi de alırsınız. E, eğitim, yurt dışı eğitim kanalıma ve yurt dışı vize eğitim kanalıma da bakabilirsiniz. Orada işte ülkeler, vizeler, şartları, başvuru süreçleri, başvuru nasıl yapılıyor, randevu alma, hepsini görebilirsiniz. Videomuzu burada sonlandıralım. Sorularınız olursa YouTube videonun altına yazın. Vakit buldum. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Esen kalın arkadaşlar.